Bu nakıs şeyhler eğer ki silsilelerinde, ha nakıs ya, silsilesinde İngiliz bozmalığı yoksa, yani bunu söylüyorum, hopluyorlar şimdi. İşte Çelebiyiz biz. Kim Çelebi? İşte mevcut Çelebiler, değil mi? Bir kısmı İstanbul'da duran. İyi. Dedeleri ne? Dedeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla Halep'e sürülmüş İngiliz ajanı. İngiliz ajanı. Sonra hangi el onu tekrar Hatay'a getirdi? Suriye'de. Hangi el onu Hatay'dan sonra İstanbul'a getirdi? Hangi el onun çocuklarını Robert Koleji'nde okuttu? Sonra hangi el onları Dünya Mevlana bilmem ne vakfını kurdurup orada yetkili tayin etti. Merkezi Londra'da. Sonra hangi el? Hangi el? Bunları böyle söylüyorum açık açık. Herkes uyansın, şey yapsın. Varsa bir kimsenin e, e, vereceği cevap, buradayız biz. Önümüze geleni dokuyoruz, sıkıntı yok. Sonra hangi el bunlara nereden emretti de Kur'an ve sünnetin dışında söylemleri olan kimselere icazet verdirdi? Sonra hangi el aynı o vakfa ölen Tuğrul İnançer'i de üye etti? Sonra hangi el karıştı da Tuğrul İnançer vefat ettikten sonra kim tayin etti? Ahmet Özhan oranın şeyhi oldu.